Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Şu kapıyı örtelim abiciğim. Çok aziz, mübarek, muhterem ağabeyler, kardeşler, muhterem izleyiciler. Bugün Eskişehir'den sizlere inşallah Kur'an hakikatlerinden, Risale-i Nur hakikatlerinden bazı noktaları paylaşacağız. Birlikte teati ederek önümüzdeki günlere, istikbalimize ait hakikatları ortaya çıkararak istifade etmeye gayret göstereceğiz inşallah. Tabi bazı musibetler, belalar zahiren kötü görünse de çok büyük hikmetlere mebni olabiliyor. İlla ki Cenab-ı Hakk'ın takdirinde olan her şeyin arkasında bir rahmet var, bir şefkat var, bir merhamet var. Tenezzül-ü ilahi kendisiyle muhatap olmasını istediği, ahseni takvimde yarattığı insanların günlük keşmekeşlerden kurtularak hakikata dönmeleri için böyle şefkat tokatlarını bazen hızlı da vurabiliyor. Tabii önce insanın mahiyetini anlamadan hakikatleri de anlamak biraz zor geliyor. Çünkü kainata baktığımız zaman yaratılmış bir sürü mahluku görüyoruz. Sayısız türlerini, sayısız çeşitlerini, nev'ilerini ve her nevin içinde de binlerce, milyonlarca türleri görüyoruz. Bunların hayat tarzları başka, silahları başka, savunma sistemleri başka, gıdaları, rızık ihtiyaçları başka, hayat tarzları başka. Böyle olduğu halde kainatın kurulduğu günden beri bütün mahlukat Rezzak ve Hakim isminin tecellisiyle, Rahman ve Rahim isminin tecellisiyle hayat devam ediyor. Tabi insanın mahiyetini bilmeden de bunları anlamak zor dedik. İnsan ahseni takvimde yaratıldığı, yani en güzel surette, en mükemmel, en kamil surette yaratıldığı ve ona gayet cami bir istidat, yani çok geniş istidatlar, meyiller, melekeler, kabiliyetler verildiği için esfel-i safilinden ta âlâ-i illiğine. Şimdi bu kabiliyetleri eğer Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da bize emrettiği, Resulullah'ın talim ettirdiği şekilde kullandığımız zaman âlâ-i illiyin mertebelerine bir çıkış, bunları reddettiğimiz, kaybettiğimiz zaman da esfel-i safiline doğru bir inişi gözlemliyoruz.
Çünkü ferşten ta arşa, yerden ta arşa, zerreden ta şemse kadar dizilmiş olan makamlar, dizilmiş olan makamlar, mertebeler ve dereceler ve derekelere insan bu kabiliyetiyle, bu istidatlarıyla girebilir ve düşebilir. Düşebilir. Girebildiği ve düşebildiği bir imtihanı yaşayan insan, bunu idrak ettiği zaman, anladığı zaman böyle bir imtihana atılmış olduğunu hikmetle gördüğü zaman nihayetsiz sükut ve suuda giden iki yol onun önünde açılmış, bir mucize-i kudret ve netice-i hilkat ve acube-i sanat olarak şu dünyaya gönderildiğini anlıyor. Madem ki insanın hilkatinde bir kudret mucizeliği var, bir netice-i hilkat olma sıfatı var ve en orijinal sanat olarak dünyaya gönderilmiş olması var. İşte insanın şu dehşetli terakki ve tedennisinin sırlarını göreceğiz. Şimdi insan bu sırlarını anlarken ya da anlamak isterken Cenab-ı Hak bazen dünya gafleti, dünya gailesi, efendim günlük işlerde boğulma, o derekelere ya da makamlara çıkma derdi içinde mahiyetini unutuyor. Bela ve musibetler geliyor insana. Şimdi وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ hasseten, yani bir bela, bir musibetten çekininiz ki geldiği vakit yalnız zalimlere mahsus kalmayıp masumları da yakar. Şimdi külli musibetlerde, külli belalarda, külli hasarlarda hikmetine binaen iyi, kötü diye ayrılmaz. Neden ayrılmaz? Bu sefer hikmet bozulur. O zaman herkes hakikati görür. O zaman hakikati bela ve musibetlerde net gördüğü zaman da insanın o kabiliyetlerine, melekelerine, istidatlarına gerek kalmaz. Yani bir kediyi vurduğunuz zaman kaçıyor, değil mi? Kuş yaklaşmıyor size zarar verecek diye. Diğer mahlukat da böyle.
Demek ki bu hayvanda da olan bir unsur. Ama insanda akıl denilen, fikir denilen, fem denilen bazı hususiyetler var. Bu sadece insana verilmiş bir özellik. Çünkü insan genlerinde iyi ile kötüyü ayırt etme, hayır ve şerri bilme, efendim gündüz ve geceyi tefrik etme, şerle hayır arasındaki farkı ortaya koyup onunla nasıl muhatap olacağını bilme gibi hususiyetler verilmiştir. Yani şu ayetin sırrı, bu dünya bir meydanı tecrübe ve imtihandır. Ve dar-ı teklif ve mücahededir. Yani imtihan ve teklif iktiza ederler ki hakikatlar perdeli kalıp ta müsabaka ve mücahede ile Ebu Bekirler âlâ-i illiğine çıksınlar ve Ebu Cehiller esfeli safirine girsinler. Eğer masumlar böyle musibetlerde sağlam kalsaydılar, Ebu Cehiller aynen Ebu Bekirler gibi teslim olup mücahede ile manevi terakki kapısı kapanacaktı. Ve sırrı teklif elbette bozulacaktı. Madem mazlum zalim ile beraber musibete düşmek hikmeti ilahiyece lazım geliyor, acaba o biçare masumların rahmet ve adaletten hisseleri nedir diye bugünlerde herkesin aklına böyle bir sual geliyor. Bir sürü masum, değil mi? Günahı olmadığı halde bu bela ve musibetten zarar gören masumlar da var. Evet, bu suale karşı cevaben denildi ki, o musibetteki gazap ve hiddet içinde, onlara bir rahmet cilvesi var. Çünkü o masumların fani malları, onların hakkında sadaka olup baki bir mal hükmüne geçtiği gibi, fani hayatları dahi bir baki hayatı kazandıracak derecede bir nevi şehadet hükmünde olarak nispeten az ve muvakkat bir meşakkat ve azaptan büyük ve daimi bir kazancı kazandıran bu zelzele, bela, taun gibi afatlar onlar hakkında aynı gazap içinde bir rahmettir. Adil ve Rahim, Kadir ve Hakim neden hususi hatalara hususi cevap vermeyip koca bir unsuru musallat eder?
Bu hal cemali rahmetine ve şumûl-ü kudretine nasıl muvafık düşer? Değil mi? Yani Çin'in bilmem ne şehrinin bir mahallesinde, bir pazarında bir virüs, bakın şu anda dünyayı hizaya getirdi. Binlerce insan öldü, binlerce insan şu anda hastanelerde ve milyarlarca insanda bu virüsün kapılma dehşeti ve korkusuyla selamlaşmaktan, yaklaşmaktan, sabah kahvaltılara gidip gösteriş yapmaktan, birbirleriyle makamatta, zenginlikte, asriyette, efendim şaşada yarışmaktan uzak bir hale getirildiler. Şu rahmete bak, şu berekete bak. Allah Allah. Evet. Kadir-i Zülcelal her bir unsura çok vazifeler vermiş. Unsur dediğimiz ne? Elementler, zerreler, atomlar, RNA'lar, DNA'lar, tamam, çok vazifeler vermiş ve her bir vazifede çok neticeler verdiriyor. Bu unsurun bir tek vazifesinde bir tek neticesi çirkin ve şer ve musibet olsa da sair güzel neticeler bu neticeyi de güzel hükmüne getirir. Evet, bu tek çirkin netice vücuda gelmemek için insana karşı hiddete gelmiş o unsur o vazifeden men edilse, o vakit o güzel neticeler adedince hayırlara terk edilir ve lüzumlu bir hayrı yapmamak şer olması haysiyetiyle o hayırlar adedince şerler yapılır. Şimdi arkadaşlar, kardeşler, bakın bu musibet Türkiye'ye geleli beri namazlarımız, ibadetlerimiz, dostluklarımız, birbirlerimizle muhaberelerimiz, haberleşmelerimiz bir başka anlam kazandı. Şimdi 3 akşamdır ben internetten bu dersleri yapıyorum. Değişik bölgelerden, gruplardan arkadaşlar. Efendim, daha önce olmasaydı bizim cuma dersimiz vardı, işte salı dersimiz vardı. O dersleri de yapıyorduk elhamdülillah ve ondan sonra normal hayatımıza bakıyorduk. Ama elhamdülillah şimdi her günümüz bir ders oldu. Her günümüz. İnşallah bunun hayırlarına da muhatap oluruz. Ta bir tek şer gelmesin gibi gayet çirkin ve hilaf-ı hikmet ve hilaf-ı hakikat bir kusurdur. Kudret ve hikmet ve hakikat kusurdan münezzehtirler. Cenab-ı Hakk'ın kudreti, hikmeti, hakikati kusurdan münezzehtir. Madem bir kısım hatalar, unsurları ve arzı hiddete getirecek derecede bir şumullü Derecede derecedirler. Madem bir kısım hatalar unsurları ve arzı hiddete getirecek derecede bir şumulli isyandır ve çok mahlukatın hukukuna bir tahkirli tecavüzdür. Elbette o cinayetin fevkalade çirkinliğini göstermek için koca bir unsura külli vazifesi içinde onları terbiye et diye emir verilmesi aynı hikmettir ve adalettir ve mazlumlara aynı rahmettir. Hepimiz hafızalarımızı bir yoklayalım. Çin'de Doğu Türkistanlılara, Uygurlara, Arakan'da, Hindistan'da yeni başlamıştı, Yeni Delhi'de ve bazı bölgelerinde, çok değişik bölgelerde, Filistin'de, değil mi? Müslümanlara zulümler yapılıyordu. Biz de sadece günlük adiyattan işler gibi televizyonda ya da basında duyduğumuz şekilde Allah yardımcıları olsun deyip geçiyorduk. Fakat gayretullah'a dokundu bu. Hani Suriye'de bir çocuk denizin kenarında vefat ettiğinde, yine bir başka çocuk zulüm içinde öldüğünde, ölürken sizi Allah'a şikayet edeceğim demişti ya. Evet, o çocuklar Allah'a şikayet etmişler. Hakikaten etmişler. Neticesi hemen geldi. Çünkü mazlumun ahı arşa gider. Küfür devam eder ama zulüm devam etmez. İşte biz de bu hakikatları derk ederek bu boşlukta Risale-i Nur'un hakikatlarını her yere ulaştırma vazifemizi tekrar ediyorum. Çünkü insanlık şu anda bu arayış içinde. Ne oluyor diyor yani. Yani bir mikrobun insanların hayatını bir anda sıfıra indirdiği bir ortamda insanlar çare arıyor. Çare iman, çare ahirete iman, çare Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve kerim sıfatlarının, rahim sıfatlarının, şafi sıfatlarının tecelli etmesidir. Çare onlardır. Onlar için de kulluğumuzu idrak edip duaları bol bol yapmamız gerekiyor.